Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle oyunumuz oynayacağız. De, bizi özlediniz mi? Ben de özlediniz. Sizi çok seviyorum. Hadi şimdi oynama zamanı. Üç. Yapayım mı?
Yap.
Oy. <laughs> Bir daha. Anne, bunları atar mısın?
Açalım.
Hadi. Açalım.
İlk önce bunu açalım mı? Bunun rengi neydi?
Come.
Hayır.
Blue car.
Blue car değil. Car arabaydı bu. Blue.
Car arabaydı bu. Blue.
Bu blue. Bu hamur.
Evet. Ama blue.
Hayır. Evet doğru. Blue hamur. Evet. Hadi yap bakalım. Bunları yap. Sonra şekillerimizle keselim.
Aman. Aman. Bak, bak. Bak bunu ya, bak. Bak, bak böyle git.
İlk önce biraz aç. Evet. Sonra gösteririz.
Keseyim be.
İlk önce kesmeden aç bakalım. Kocaman aç. Bununla biraz aç. Ben yardım edeyim mi sana?
Hayır.
Şimdi hangisiyle yapmak istiyorsun? Hangisiyle yapalım?
Ee, bununla.
O neydi bir gösterelim.
Ay.
Evet aç. Hadi yap bakalım.
Yapayım. Bak. Bastırayım onu.
Bastır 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 iyice bastır. Tamam. Şimdi bunu çıkarmadan bir tane daha bir şey yapalım. Ne yapalım?
Ve yıldız.
Yıldızı da göster ilk önce.
Tepelim.
Evet bas şimdi.
Basayım işte onu.
Bas bakalım. Bas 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 bas.
Bastım.
Tamam. Şimdi
Bunları çıkaralım.
evet.
Anne, bana yardım eder misin?
Tamam.
Ha?
Alıyoruz, alıyoruz.
Evet.
Evet, alıyoruz anne.
Bu ağacımız. Bunu göster hadi.
Bak bu yıldız.
Bu ağacımızı göster ilk önce.
Adımız yeşil.
Mavi ve yeşil değişik bir renk. Bu tam kesilmemiş. Bunu da keselim. Evet, yıldızımız da çıktı. Çok güzel oldu.
Bak buraya koyuyoruz yıldızımızı şimdi.
Yıldızı buraya bunun üstüne koyalım mı?
Koyuyorum.
Bence çok güzel oldu, değil mi? Bakalım.
Bak yapıyorum. Daha iyi. Daha ünlü yapıyorum.
Çok güzel yapıyorsun. Çok güzel.
Daha ünlü yapayım mı?
Yap.
Bak yapıyorum öyle.
Evet, çok hızlısın.
Bak yapabiliyorum. Arkadaşlar annemin dalı bitti. Kaldığımız yerden devam edelim. Bekle. Ben ile bunu yaptım.
Hadi yap bakalım. Dur. Dur bir bekle. Tamam, şimdi yap.
Atıyorum öyle. Bak atıyorum. Bak, bak yıldız nerede?
Yıldız nerede?
Küçük yıldız nerede? Anne.
Bilmiyorum. Bulalım biraz da. Ha, buradaymış, saklanmış.
Birden saklanmış. <laughs> Küçük yıldız. Birden niye saklanıyor?
Sana şaka yapmış.
Bana da yapmış. Aa, gitmek için bunu alayım mı?
Dur biraz daha bastırırsak çıkar bence. Ay, direkt içinde kaldı. Çıkar hadi bunu.
Tıkamıyor. Tıkamıyor mu?
Ben yardım edeyim mi?
Tam tıkar.
Ver bakalım.
Ama bak bu düşüyor. Düştü oturmuyor. Komik mi?
Komik. İşte böyle.
Evet. Yıldızımızı buraya koyalım.
Tamam. Şimdi sarıyı aç istersen. Ama biraz daha fazla aç, olur mu?
Ama
Hadi aç bakalım bunu.
Bak. Bir de yıldız yapalım mı?
Olur. Bir de gül yapalım mı, ister misin?
İsteyelim.
Tamam.
Gül yapmak çok isterim anne.
Tamam anneciğim.
Gül yapalım anne.
Aa, bunu da yapalım mı? Çok tatlı.
Bak. Önce bunu atayım be.
Tamam. Yardım edeyim mi sana?
Olmuş.
Olmamış. Biraz daha açalım bence.
Aa, ördek gibi.
Evet.
Tavuk gibi bu.
Tavuk gibi değil. Biraz benziyor evet ama.
Bastırayım bastıracağım.
Tamam, bastır hadi.
Bastırayım.
Güzel bastır.
Bastırmazsam güzel, iyi olmaz.
Evet, çek şimdi. Kaldır.
Kaldırayım.
Ay.
O, o. Kaldı içinde.
Hadi bununla kaldıralım. Bak iyi olmamış. Bekle. Tamam.
Çıkaralım artık.
<laughs> Çok güzel oldu.
Bak, bak bunu da yanına koy.
Güzel oldu.
Çok güzel. Bir daha yıldız yapayım.
Bunu buraya koyalım. Bu yıldızı da buraya koyalım.
Bir daha yapayım.
Bence hepsinden birer tane yapalım. Nasıl fikir?
Ha? İyi olur. Bak, bak yuvarlak yapalım bunu bir.
Tamam, yap hadi. Tamam.
Bak bunlar vurdu.
Tamam. Şimdi şunu yapalım bence. Bunu, bunu yapalım.
Tamam. E, yapayım be.
Şu kenarından yap. Dur, ortasından yapma. Tamam, al yap bakalım.
Burama
Şuradan yap bence. Getir bakalım. Ben koyayım, sen bastır. Bastır. Ay gene kalktı böyle ya.
içinde kaldı.
Koy. Bak bunun yanına koy. Al.
Tamam, buraya koyalım bunu da. Bak böyle olsun.
Bak bunu da koyuyorum yanına. Hadi.
Tamam.
Bir daha yapayım mı? Bir daha yapayım mı?
Yap bakalım. Bu sefer ne yapalım?
Ee, bir de bunu yapalım. Bunu da, bunu da, bunu da.
Bu yaptıklarımızı kaldıralım.
Ne?
Ağacı da yapmıştık. Civciv yapabiliriz. Yıldız yap yıldız, deniz yıldızı yapalım mı acaba?
Yapalım.
Ya da balık mı yap?
Bunu da yapalım.
Balık da yapabiliriz. Ne yapalım?
Balıkları yapalım, bunu da.
Tamam, yapalım.
Balıkla bunu da.
O zaman bunu biraz çok açmamız gerekiyor.
Evet.
Sen biraz aç, sonra ben sana yardım edeyim, olur mu? Al bakalım. Aç biraz.
Bak atıyor. Bak. Atabiliyor.
Evet, çok güzel açıyorsun.
Öyle atayım mı? Bak atıyor.
Aferin sana.
Bak elimi atabiliyorum anne. Bak.
Evet. Yardım edeyim mi artık?
Yardım et. Bak. Tam yap. Bak. Bak. Bu elimde durun. Ee, yaparız. Aa, düşüyorlar bunlar. Düşüyor bu. Bak. Ben de buraya koyuyorum. Düşmedi. Olur mu?
Balık mı yapacağız, ördek mi? Bunu mu yapalım? Hı?
Evet.
Hangisini yapalım? Balık yapacaktık değil mi?
Evet.
Bakalım oluyor mu? Evet. Bastır şimdi.
Çıkarın.
Kenarlarını kaldır ilk önce. Kaldır, kaldır. Wow.
Al. Bak oldu. <laughs> Bak şuraya koydum mi?
Bunu sence şu şekilde yapmaya çalışalım mı? Bu şekilde. Böyle.
Getirelim mi? Getirelim mi bunu?
Bilmem.
Getirelim. Getirelim mi anne? Getir.
Bir saniye bekle oğlum. Kesmeden o şekilde yapabilirsin. Balığa benzetelim biraz. Hadi yap bakalım.
Getireyim mi?
Böyle yap bak.
Tamam. Ama ama.
Kesmeden sadece üzerinden geç.
Buradan
Küçük bastırmadan yap. Evet. Tamam. Şimdi buradan yap.
Çok harika oluyor. Bir de buradan yap. Evet, bunu bir daha yapsana. Bir de buradan yap o zaman. Dur. Hı. Çok güzel gözüküyor. Bir de bakalım.
Bak olmuş.
Bir saniye. Bir de gözünü yapalım bir saniye. Bence harika oldu. Çok benzedi.
Bak bir de gözünü yaptım anne. Bak bu gözü mü var? Bir tane gözü yok.
Çok güzel oldu. Evet. Tam bir balık gibi oldu.
Keseyim değil mi bir?
Tamam, kes hadi.
Bir daha keseyim.
Ba- bu sefer bastırarak kesebilirsin. Seninle sohbet edelim mi biraz sen bunlarla yaparken?
Evet yapalım. Tepe. Yapalım.
Sen kaç yaşındaydın?
Dokuz yaşındaydı.
Dokuz.
Evet.
Hmm.
Dokuz yaşında duruyorum.
Anladım. Peki sen okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Gidiyorsun.
Gidiyorum anne.
Hangi okula gidiyorsun?
Ee, ben de okuluma gidiyorum.
Pembe okula.
Evet. Ben de okulda ne yapıyorum de?
Pembe okulda ne yapıyorsun?
Ben de okulda duruyorum ama geldim geri.
Anladım.
Ee,
Güzelmiş.
güzel mi?
Evet ama sen daha üç yaşındasın.
Evet.
dokuz yaşında değilsin. Parmağınla gösterebilir misin üçü? bir, iki, üç.
İş.
Üç parmağını kaldırarak gösterebilirsin. Evet. Getir bu tarafa. Evet, üç yaşında.
İş yaşındayım.
Daha, daha kreşe başlayacaksın değil mi?
Güneş beni bekliyormuş.
Evet, bekliyormuş seni kreş. Şimdi gül yapalım mı?
Gül yapalım mı?
Bekle bakalım.
Bak, bunu arkadaşlar gül yapmak için alanını aldım.
Hangi renk bu?
Kırmızı.
Evet, kırmızı olur ya gül, değil mi?
Kırmızı. Arabanın adı kırmızıydı.
Öyle mi?
Evet.
Hadi aç bakalım bunu şimdi.
Açıyorum.
Size nasıl gül yapılır gösterelim değil mi Metehan?
Bakalım. İki gül yapayım mı?
Evet, küçük gül yapacağız. Çok tatlı olacak değil mi?
Küçük ya.
Onu şimdi böyle kıvırma. İlk önce açalım biraz.
Oturun bu.
Biz, biz bunu açıp gelelim değil mi?
İki. Evet. Bak yapmamıştım daha bunu.
Evet, açtık değil mi? Yeter artık.
Yeter.
Tamam, şimdi bununla küçük küçük keseceğiz. Bekle, birlikte keselim, boşluk kalmasın. Dur. Tamam, neyse.
Geçelim hadi.
Bu bir. Birkaç tane yapalım değil mi?
Ama
Bunu da yap.
bir daha yapayım mı?
Evet. Dur, ben koyayım, sen yap.
Abi.
Tamam, döndürelim böyle. Bir daha buraya.
Ha? <laughs>
<laughs> Bu olmadı. Neyse, buradan yap hadi şuraya. Ben sana koyayım.
Olmadı bu.
Evet.
Yapamadık bunu.
Tamam, olsun. Daha var.
Yaparız, yaparız. Bir daha yaparız anne.
Evet. Tamam, bunu da bastır hadi.
Bastırdım.
Tamam. Şimdi buraya bir daha yapalım. Bir daha. Buraya bir daha. Tamam, bu yeterli bizim için.
Tamam, yeterli.
Şimdi bunu böyle kaldıralım. Ay.
<laughs> Komik mi?
Komik olmuş.
<laughs> Komik olmuş. Bu ip gibi oldu.
Evet.
Komik mi?
Evet. Bir saniye.
Evet. Tutarım.
Tamam, veriyorum bir saniye. Tamam.
Hadi mı? Hadi. Teşekkür ederim anneciğim.
Ver bakalım.
Teşekkür ederim oğlum ben.
Afiyet olsun oğlum. Şimdi bunları ne yapacaktık Metehan? Üst üste koyacağız değil mi?
Evet. Bak bir şey yapıyorum.
Ama gül yapacağız ya, bekle.
Bir şey yaptım.
Bunları böyle koy sen de benim gibi.
Bir şey yaptım bir tane.
Tamam, kalanıyla yapalım, olur mu? Koy sen de benim gibi. Bana yardım et, olur mu? Evet, öyle koyabilirsin. Çok güzel. Bu birazcık uzak oldu, bekle. Tamam.
Tamam. Şimdi gösterelim bir kameraya. Bunları böyle koyduk üst üste. Kaç tane oldu? Önemli değil. Daha çok olursa daha güzel olur.
Dayı mı? Dayı mı?
Say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Evet, sekiz tane olmuş bizimki değil mi?
Evet. Sekiz tane.
Şimdi bunu ne yapıyoruz Metehan? Bunu buradan başlıyoruz böyle kıvırmaya.
Evet. Evet. Mavi var. Ben yapayım ben.
Bir saniye anne. Tamam. Tamam hadi al yap. Ama bak gitti.
Gittim. Var.
Ben yapayım annem, sen kes, tamam mı?
Ben yapayım. Ben yapayım mı?
Bunu böyle yapıyoruz.
Ben yapayım mı? Ben yapayım ya.
Tamam bak şimdi. Burada iki tane gül olmuş oldu değil mi?
Ben yapayım anne.
Tamam sen yap.
Ben
Şimdi kesmesini sen yap, olur mu?
Aa.
Şimdi bunu bir saniye ben sana göstereyim nereden keseceğini.
Ben geçeyim bir. Var bir. Ben geçeyim bir. Ben de gösterdim.
Tamam. Dur oradan değil, bekle. Şuradan kes.
Geçtiğimi öğreteyim.
Evet çok güzel çok güzel.
Geçtim.
Bir tane de şurasında parçası kaldı. Evet bir de burada tekrar. Tekrar. Tamam. İki tane gülümüz olmuş oldu.
Ben iki tane.
Evet çok güzel değil mi? İki tane gülümüz oldu. Şimdi bunlara yaprak yapsak mı acaba?
Yapalım.
Burada beklesin bu güllerimiz.
Bizi görün burada.
Burada beklesin.
Hep gibi.
Aa, uyku mu geldi yoksa?
Gelmedi.
Tamam şimdi yaprak yapalım.
Hı? Yaprak yapalım anne şimdi.
Şimdi
Mamiden yaprak yaptılar.
evet.
Arkadaşlar, mamiden yaprak yaptılar. Kemik mi?
Komik. Hadi bakalım aç.
Atayım bir.
Dur şunu alalım bozulmasın.
Bozulmadın hepsi.
Evet.
Gül yaptım değil, bozulmadı değil.
Biraz daha açman gerekiyor.
Bir daha bastıracağız bunu.
Yok hayır, artık yaprak yapacağız. Bunu yapmayacağız.
Bir daha gül yaptım.
Ben benim yardım etmemi istiyor musun?
İstiyorumdan yap. Sen yaparsın anne.
Oy.
<laughs> Geldi mi?
Bir saniye.
Geçeyim mi?
Bir saniye anneciğim.
Şimdi bunu neyle yaprak yapacağız? Şimdi bu yıldızın bir kısmıyla bu şekilde yapalım bence. Sence ne yapalım? Önce kenarlarını düzleyelim ama. Olur mu?
Ben yapayım bir.
Tamam, sen yap.
Ben, ben bunu ama ben.
Burasını da sen yap. Al.
Ben yapayım.
Tut güzelce.
Ben.
Dur ben şu şekilde döndüreyim sana.
Döndür.
Aferin sana. Çok güzel kestin. Aferin.
Bir daha geçeyim mi?
Yok, şimdi kesmeyelim. Bunu şimdi şu şurayı bastır bakalım.
Işıkı.
Bastır. Tamam. Şimdi bir tane daha buradan bastıralım. Yapacağız. Şöyle yapalım. Hadi bastır bakalım. Evet. Şunu şöyle. Bunu böyle.
Bunu böyle
Evet. Bunları şimdi kaldıralım.
kaldırıyorum. Ben kaldırayım bunu da. Ben kaldırayım.
Tamam. Şunu sen kaldır. Al.
Ama.
Harikasın.
Ha.
Tamam. Bir de bunu. Dur şöyle. Şu şekilde tut. Yap hadi. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi bir tane, iki tane de böyle yapalım. Olur mu?
Ama.
İki tanesini bu şekilde yap. İlk önce bunları kenara bırakalım. Böyle böyle yap, tamam mı? Ya, şey sapı olsun. Yap böyle. Bir tane daha yap bunda.
Tapu oldu. Tapu olmadı. Tapu oldu.
Bu ikisini böyle birleştirelim böyle. Bekle annem.
Bunu yapayım bir.
Böyle yapalım.
Bunu da ben.
Böyle çok güzel tatlı bir şey oldu.
Ben yapamıyorum ama.
Bunu bak yapamıyorum ama bak.
Tam gözükmedi, neden?
Gözükmedi mi?
Evet.
Bak gözüktü.
Neyse.
Bak.
Ay, yapamadın mı?
Yapamadım. Evet. Sen yap.
Böyle tam ortasına koyacağız. Bunu böyle.
Yaptılar. Burada böyle yaptılar. Ama orada böyle.
Tamam, çok güzel oldu değil mi anneciğim?
Burada böyle. Evet.
Evet.
Gül yaptık. Güllerini yapalım mı dinle?
Şimdi şu sapını da koyalım.
Yapalım mı?
Çok büyük olmasına gerek var mı bilemedim ama neyse böyle yapalım.
Ben yapayım.
Tamam, öbürünü sen yap. Ben sana bunu göstereyim. İşte böyle çok güzel oldu.
Nasıl yaptığını göster. Ben de yap.
Tamam, hadi sana da yapalım. Bunu böyle yap. Yap hadi.
Evet. Bak. Gerisini ben geçeyim. Geçti.
Tamam, yeter bence anneciğim.
Geçeyim dinle.
Tamam, kesmeye gerek yok şimdi. Bunu burasına, burasına yapıştır bunu hadi. Bunu buraya yapıştır.
Yapıştırdım. Al. Olmuş.
Oy.
Ama düştü. Komik mi?
Komik oldu biraz sanki. Tamam, şimdi çok güzel oldu. Tamam, bunu da böyle koyalım.
Bir daha gül yapalım.
Bence bu yeterli.
Bir daha yapalım gül. Bir daha yap.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar, birini bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.